Kıymetli kardeşlerim, hadis inkarcılığına reddiye ve hadislerin önemi video serimizin bu bölümünde serinin ilk iki videosunun ana esaslarını kısaca tekrar ederek hatırlatacak ve ikmal edip tamamlayacak birkaç önemli bilgiyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Peygamber iki çeşittir. Biri nebi, diğeri resul. Nebiler vahiy alan ama kendisine kitap, suhuf verilmeyen peygamberlerdir. Rasuller hem vahiy alan hem kendisine kitap verilen peygamberlerdir. Yani her rasul aynı zamanda nebidir. Lakin her nebi rasul değildir. Demek nebi olan peygamberler ayet olarak yazılmayan, kitapta bulunmayan vahiy alırlar. Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem rasuldür. Yani aynı zamanda nebidir. Aldığı vahyin bir kısmı ayet olarak kitaba geçen ve Kur'an'ı oluşturan vahiylerdir. Bir kısmı ise kendisine kitap verilmeyen diğer nebilerin, mesela Hazreti Yakup, Hazreti Yusuf aleyhisselam gibi nebilerin aldığı vahiyler gibi vahiylerdir ki hadisi şeriflerdir. Peki buna Kur'an'dan delil var mıdır? Evet, vardır ve çoktur. Birkaçını sunalım. Kur'an bize yeter diyerek hadisleri inkar edenlere Kur'an'ın yetmesini sağlayalım inşallah. Mesela Nisa suresi yüz altmış üçüncü ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Ey Resulüm, şüphe yok ki biz Nuh'a ve ondan sonraki peygamberlere vahyettiğimiz gibi sana da vahyettik. İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a, Yakub'a ve onun torunlarına, İsa'ya, Eyyub'a, Yunus'a, Harun'a ve Süleyman'a da vahyettik. Davud'a ise Zebur'u verdik. Bakınız, burada ismi sayılan peygamberlerin çoğu nebi, yani kendisine kitap verilmeyen ama vahyedilen peygamberlerdir. Ve dikkat ediniz, bu vahiy türü ile kitabı yani Zebur'u ayırıyor, ayrı ayrı zikrediyor ayet-i kerime. Ayetin başında ne buyruluyor? Ey Resulüm, şüphe yok ki biz bu nebilere vahyettiğimiz gibi sana da vahyettik. Yani kitaba geçmeyen, kitaptan olmayan vahiyleri biz diğer nebilere nasıl verdiysek sana da verdik. Kim söylüyor? Bizzat Kur'an söylüyor. Hadi Kur'an size yetsin. Kur'an'dan bir başka örnek. Yusuf suresi on beşinci ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Nihayet kardeşleri onu götürüp kendisini kuyunun dibine bırakmaya hep beraber karar verdiklerinde ona eziyet ettiler de biz ona, yani Yusuf Aleyhisselam'a, şanım hakkı için bu işlerini onlar hiç farkında olmadıkları bir sırada kendilerine haber vereceksin diye vahyettik buyruluyor. Bakınız, Yüce Allah'ın Hazreti Yusuf Aleyhisselam'a bu vahyi bir kitap olarak inmiyor, yazılı suhuf olarak da inmiyor veya yazılmıyor. Ama gördüğünüz gibi vahiydir. Bunun vahiy olduğunu kim bildiriyor? Bizzat Kur'an bildiriyor. Aynen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme de bu tür vahiyler inmiştir ve bunlar hadis-i şerifler suretinde tezahür etmiştir. Hadi Kur'an size yetsin hadis inkarcıları.
Bunlar gibi nice örnekler verilebilir. Bakara yüz kırk dörtten anlaşılacağı üzere Mescid-i Aksa'nın ilk kıble olması da ilahi emir iledir. Yani yine bir Kur'an'da geçmeyen vahiy örneğidir. Yusuf suresi otuz yedi ve yetmiş altıncı ayetler, Enfal suresi yedi, Tahrim suresi üç, Haşir suresi beşinci ayetler gibi birçok ayet Peygamber Efendimiz'e Kur'an dışı vahyin geldiğini ve onun hadisleri şeklinde tezahür ettiğini, göründüğünü ispat ediyor. Mesela İslam'da erkeklere ipek giyinmek ve altın takınmak haramdır. Bu Kur'an ayetleriyle değil, direkt hadis-i şeriflerle haram kılınmıştır. Namazın nasıl kılınacağı, haccın nasıl yapılacağı gibi birçok husus hadislerle belirlenmiştir. Bunlar da Allah'ın vahyi iledir. Demek neymiş? Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Kur'an'ı teşkil eden vahiylerden hariç vahiyler de almış. Bunu bizzat Kur'an bize öğretiyor. Yani delilimiz Kur'an'dır. Ey Kur'an bize yeter diyerek kendi kendini ve milleti aldatan zevat. İyi işittiniz mi? Haydi Kur'an size yetsin bakalım. Hadisleri kabul edin. Yani Allah'ın vahiylerini inkar etmeyin. Yok. Nerede? Bu halinizde Kur'an size yetmiyor işte maalesef gördüğünüz gibi. Hadisleri dinlemediğiniz yetmiyor, Kur'an'ı da dinlemiyorsunuz. Bir çeşit vahiy olan, yani bizzat Allah'tan gelen hadisleri tenkit ve inkar ile aslında Allah'ın vahiylerini inkar ediyorsunuz. Faraza eğer Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de sadece bir nebi olsaydı, Resul olmasaydı, yani kendisine kitap indirilmemiş bir peygamber olsaydı, bu hadis inkarcısı kafayla siz o peygamberi toptan inkar etmişler sınıfında yer alacaktınız. Çünkü ona inen tüm vahiyleri yani hadisleri inkar etmiş olacaktınız. Eski kavimlerin kendilerine gelen nebileri inkar eden kafir güruh ne ise aynen onlar gibi olacaktınız. Ve şu hadis inkarcılığıyla aslında nasıl bir pozisyonda olduğunuzu da iyi anlayınız. Hem peygamberimizin nebi yönünü hem de hadislerin yanında Kur'an ayetlerini de inkar etme noktasında olduğunuzu iyi idrak ediniz. Bu konunun devamını önümüzdeki hafta sizlerle paylaşacağız inşallah. Görüşmek temennisiyle kalın, sağlıcakla.